Böyle kara kutuları var iktidarın.
Doğru, doğru.
Bunlardan biri sizin de yukarıda bahsettiğiniz evinize gelen o 5 konuktan biri. O sohbeti bir daha burada yineler misiniz sakıncası yoksa ve sıkılmazsanız?
Yo, yenileyim. Yani Allah'ın bildiğini saklamayacağız dedik ya birbirimize. Yani <clears throat> bir grup gazeteci arkadaşlar, tabii hiçbir mahsur yok.
O isterse sonra tekzip eder. Yok öyle olmadı der. Hayır yalan söylüyor, ben onları konuşmadım der.
Bir grup gazeteci arkadaşlar bizim de kurucu arkadaşlarımızla birlikte benim evime ziyarete geldiler. Yemek yedik, sohbet ettik. Sohbet esnasında bizim medya ve tanıtımdan sorumlu genel başkan yardımcımız Şeyda Hanım, Şeyda Açıkkol bir soru sordu. Dedi ki oradaki gazeteci ve işte misafir hazırda olan arkadaşlara, dedi ki bir, AK Parti ile ilgili düşünceniz nedir bu gelinen noktada? İki, biz yeni bir parti kurduk, Merkez Parti ile ilgili ne düşünüyorsunuz diye. Orada muhtelif arkadaşlar vardı. Demin yukarıda ismini söylediğim AK Parti'ye çok hizmet eden, fikir babası, hala içinde olan, çok müdafaa eden gazeteci yazar. Benim de eskiden beri tanıdığım, evet düşünce insanı olarak bildiğim Abdurrahman Dilipak da vardı.
Düşünce insanı olarak da diyelim. Düşüncelerini sevin ya da sevmeyin.
Evet tabii Abdurrahman Dilipak da vardı. Hatta yaşta benden büyük olduğu için yani ben ona abi diye hitap ederim. O da orada vardı davet edilenlerden. Bu soruya mukabil işte insanlar fikrini söylerken o da fikrini söyledi. Dedi ki AK Parti, ben bunu çok da yazdım dedi. Saklamaya da gerek yok. Her yerde de bu mevcut dedi. Yazılarımda, kitaplarımda. AK Parti bir proje partisidir dedi. Ne projesi dediler millet. Bir tarihte dedi 90. yılların başından sonra küresel güçler, bu emperyalist güçler, bunun içinde ABD, İngiltere, İsrail filan Türkiye'ye gidip gelmeye başladı. Bizlerle de görüşmeye başladı. Niye gidip geliyorlardı? Dediler ki biz bundan sonra Türkiye'de siyasal İslamcılarla birlikte çalışmak istiyoruz. Çünkü yükselen trend siyasal İslam. Çünkü Erbakan Hoca ve ekibi gittikçe yükselen trendde dedi puanlar almaya başlamış. Biz sizinle çalışmak istiyoruz. Biz anlaşma yapalım. Yani kendi anlattı orada bir sürü hazırın huzurunda.
Neden Erbakan Hoca madem yükseliyor onunla anlaşma yapmadılar?
Erbakan Hoca'ya teklif etmişler. Hatta bunu da söyledi. O kabul etmedi dedi.
Ne demiş?
Yani niye, nasıl bir anlaşma? Anlaşma şu. Bir, biz sizi iktidara taşıyalım. İki, size iktidarda sıkıntı çıkaracak unsurları opere edelim. Üç, size gerekli finansal destekleri getirelim.
Yani o zaman kabul ediyor ameliyatı. Memleket üzerinde kendinden yana olursa ameliyatı kabul ediyor.
Tabii.
Ben memleket üzerinde ameliyat yaptırmam derken o zaman yaptırıyor.
Demiyor tabii. Yani Erbakan Hoca bunları kabul etmiyor ama Erbakan Hoca'nın ekibi, şimdi AK Parti'yi kuranlar bunu kabul ediyor. Bunun içinde de Tayyip Bey ile ve Abdullah Bey var. Ben de vardım dedi o müzakere ekibinin içinde. Hatta insanlar böyle garip garip bakınca orada gene huzurda olan Ali Bulaç Bey vardı, gazeteci yazar. Dedi Ali Bey'in de bundan haberi var. O da biliyor dedi bu ekibin içinde.
Sonra biz bunları size yapalım. Sizden de istediğimiz şu. Bir, İsrail'in önündeki, İsrail'in güvenliğini artıracaksınız. Önündeki engelleri kaldıracaksınız. İki, bu Büyük Orta Doğu projesi, yani sınırların değişmesi. Üç, İslam'ın yeniden yorumlanmasında da bize yardımcı olacaksınız. Hatta orada DSP'li bir bakanımız vardı, Aydın Tümen. Onun da ismini söyleyeyim, kızmaz inşallah. Aydın Tümen dönüp bakınca ters ses dedi, kızmanıza gerek yok. Sosyal demokratlardan da bu projenin içinde olan vardı. O zaman CHP'nin başında olan Deniz Baykal, ona da çünkü Cumhurbaşkanlığını verecektik dedi. Ama o sonra anlaşma gereği dedi hiç çalışmadı, gitti sırt üstü yattı, nasıl olsa anlaştık diye. Proje bozuldu, Abdullah Bey'e teklif ettik dedi.
Zaten Deniz Baykal eğer evet demeseydi siyasi hayatımızda Recep Tayyip Erdoğan daha sonra olacak.
Evet. Ben şu kanaatteyim aslında, daha da genişi. Bu iktidar bir proje iktidarı olduğu gibi muhalefet de bu iktidarın proje gereği destekçisi. Dediğiniz gibi meclise girmesine Tayyip Bey'in Deniz Bey sebeptir. Ama erken seçimi teklif eden de Devlet Bahçeli'dir.
Yani bozalım iktidarı
Sonra bozalım ve yani o ekonomik bunalımdan siyasal bir bunalım çıkardılar. AK Parti iktidarı gerçekten bir projedir.
ki tam da çözülmüştü ekonomik bunalım.
Tam da çözülmüştü ekonomi ama birdenbire
Yani Kemal Derviş geldi, işte çıpa falan filan.
işler tersine döndü. Bunu millet yaşadı ve bunu Abdurrahman Bey Dilipak ısrarla söyledi. Ya ben bunu kaç defa yazdım. Zaten Türkiye bunu yaşadı. Neden? Sonra da daha da çok bakınca döndü beni de göstererek dedi ki onlara. Ve o zaman da dedi ben bu arkadaşa gittim geldim bir hafta anlattım böyle böyle filan çalışalım diye. Bu kabul etmedi dedi, reddetti beni. Doğru. Bana göre öyle bir teklif Türkiye'nin bölünmesi, İslam'ın tahrip edilmesi sırf Türkiye'nin değil, Büyük Orta Doğu projesi, bütün Orta Doğu'daki ülkelerin sınırlarının değiştirilmesi, ekonomik imkanlarının küresel güçlere bağlanması demektir.
Peki şöyle bir şey yapmıştır iktidar. Tamam, bunlar bizim oyunumuza gelsin, bizim önümüzü açsınlar. Biz sonra bunların dediğini yapmayı veririz, biter gider.
Belki öyle düşünmüş olabilir. Ben ne düşündüklerini bilmiyorum ama şunu söyledi Abdurrahman Bey, dedi ki bu projeyi diğerleri kabul etmedi.
Yaptılar mı, yapmadılar mı?
Biz ve projenin içinde evet diyen Abdullah Bey ile Tayyip Bey evet dedi. Bu bir projedir. Merkez Parti'nin başarı şansını şimdilik görmüyorum. Çünkü proje henüz tamamlanmadı dedi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bu şimdi bize bir şey söylüyor.
Ama yani şimdi İsrail'in önünü açmak, güvenliğini sağlamak diyorsunuz.
Zaten
İsrail'e en çok kafa tutan ekip bu.
doğru kafa tuttular.
Yani takır takır kafa tutuyor.
Doğru, takır takır kafa tutuyor. O dediğiniz zahiren hal böyle. Ama Numan Kurtulmuş'un da anlattığı bir şey var. Ben de hukukçuyum, siz de hukukçusunuz. Biz İsrail'e kafa tuttuk. Ama bütün uluslararası kurum ve kuruluşlardaki engelleri önlerinden kaldırdık.
Nasıl?
Hukuken kaldırdık. Bir sürü kuruluşlarda, mesela ortak olamayacağı bir sürü şeylerde, kurum ve kuruluşlarda biz veto hakkımızı kullanmadık. Geldi ortak oldu. İsrail'deki işte ‘Yasak olan silahların üretimi var mıdır yok mudur filan diye, biz tetkikini istemedik Türkiye olarak. Ondan da öte biz fiilen de İsrail'in önündeki engelleri kaldırdık.
Nasıl kaldırdık?
Hamas en büyük engeldi. Biz tahrik ettik, ettik, ettik. İsrail Hamas'ı dümdüz etti. Mısır en büyük engeldi.
Neden şimdi siz Hamas yani şimdi
Özellikle efendim akıllı insan ne düşünür? Şimdi İsrail'e karşı iki tane kuvvet var. Bir, Filistin Kurtuluş Örgütü. İki, Hamas.
Filistin'in
Filistin Kurtuluş Örgütü uluslararası camiada meşru organ kabul ediliyor. Bir de Hamas var, evet. Bütün uluslararası camia da şunu terör örgütü kabul ediyor. Biz bunu tahrik etmek yerine, madem bizim sözümüzde dinliyor, biz de kuvvetli bir devletiz, abiyiz, ne der insan siyaseten? Siz kendinizi feshedin, nasıl olsa uluslararası illegal bir örgüt kabul ediyorsunuz. Şu Filistin Kurtuluş Örgütü'ne iştirak edin, zaten en sonunda birleştiler. Dolayısıyla buna kuvvet verip bununla iştirak etse biz meşru bir organı müdafaa edecektik. Biz öyle yapmadık. Verdik gazı Hamas'a, Gazze'ye gidiyoruz diye gidebildik mi? 3 kişi öldürdüler diye binlerce kişiyi İsraillere öldürttürdük. Bunu beraber yaşadık. Yani ağaç meyvesini verdi diyorum. Biz gidecektik oraya, ambargoyu kaldıracaktık. İşte Mavi Marmara gemisini gönderdik, insanlarımız öldü. Ne oldu? Sonuca bakmamız lazım. One minute demekle bu işler hallolmuyor. Ben size müşahhas netice söylüyorum. Numan Kurtulmuş'un da ifadesiyle. Hukuken önlerini açtık bütün kurum ve kuruluşlarda. Önlerindeki engelleri kaldırdık. Dediğim gibi Hamas'ı mahvettik. Mısır'ı darmaduman ettik. En çok kafa tutan Suriye'yi yer ile yeksan ettik. Bunun dışında da Ürdün, Libya hepsi yok şu anda. Yani İsrail artık elini kolunu sallayarak geziyor.